Çamlıhemşinli sporcular Ayder Yaylası'nda olimpiyatlara hazırlanıyor. Rize'nin Çamlıhemşin ilçesinde bir süredir faaliyet gösteren Çamlıhemşin Kayaklı Koşu ve Biatlon takımı Doğa Harikası Ayder Yaylası'nda olimpiyatlara hazırlanıyor. dört yılda ilçeye toplamda üç yüz elli yedi madalya kazandıran sporcular, eşsiz doğasıyla meşhur Ayder Yaylası'nda olimpiyatlara hazırlanıyor. Yıllar önce ilk adımlar attığında şartların olumsuzluğundan söz sporcular, gün geçtikçe şartların daha iyi bir hal aldığını, bu nedenle artık başarının kaçınılmaz olduğunu dile getirirken ilçe protokolü alınan başarılar nedeniyle takımdan gururla bahsediyor. Kayaklı koşunun sportif özellikleriyle Kaçkar Dağları'nın eşsiz doğası birleştiğinde başarının kaçınılmaz olduğunu dile getiren Çamlıhemşin Kaymakamı Serkan Böyük, bu takımımız sadece ilimizin, ilçemizin değil ülkemizin yükselen değerleri olma yolunda emin adımlarla ilerlemektedir. Çamlıhemşin sadece doğal güzellikleriyle bir turizm merkezi değildir. Sporun, dayanıklılığın ruhunu taşıyan bir coğrafyadır. Kayaklı koşu da sadece başına yalnız bir spor değildir. Kayaklı koşu aynı zamanda sabrın ve doğa ile bütünleşmenin en büyük, en önemli örneklerinden bir tanesidir. Bu Kaçkar Dağları'nın eteklerinde, karla kaplı vadilerinde, o muhteşem havada antrenman yapan, kendini geliştiren, ülkemizde uluslararası alanda önemli başarılar elde sporcularımız bu coğrafyada antrenman yaptıkları, bu coğrafyada yaşadıkları ve bu coğrafyada bu fırsatları yakaladıkları için bence çok şanslılar. Bu yüzden hem Çamlıhemşin doğasını hem de kayaklı koşunun hangi özelliklere sahip olduğunu kısaca bahsetmiş olduk. Bu ikisi bütünleştiğinde bu başarının kaçınılmaz olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden tüm öğrencilerimizi, tüm kardeşlerimi yürekten kutluyorum ifadelerini kullandı. Coğrafya nedeniyle sporcularda doğal bir yetenek olduğuna dikkat çeken Çamlıhemşin Gençlik ve Spor İlçe Müdürü Engin Albardak, iki bin on sekiz yılında başladığımız maratonumuzda şu an olimpiyatları konuşuyoruz. Türkiye birinciliklerinden çok olimpiyatlarda göstereceğimiz ülkemizi, bayrağımızı dalgalandıracağımız günleri konuşuyoruz. Burada kuzeyin çocukları diye adlandırıyoruz biz çocuklarımızı, çok yetenekli çocuklarımız var. Bizim de üzerimizdeki vebal şudur ki, bu kadar yetenekli çocukların yeteneklerini ortaya çıkarıp, dünyaya bir şekilde ulaştırmanın derdindeyiz. Bunun büyük bir kısmını başardık. Gelecek dönemde şimdi inşallah Şubat ayında iki tane sporcumuz yarışmalara gidiyor. Nasip olursa inşallah bayrağımızı orada dalgalandıracak. Sporcularımız gerçekten çok yetenekli, coğrafyanın çocuklarımızın üzerinde Allah vergisi bir yeteneği var. Biz bu yetenekleri böyle kayaklı koşu ve biatlon gibi çok spesifik bir sporda burada icraya çalışıyoruz. Karın olduğu her yerde antrenmanı yapılabilen tek spor. Çocuklarımız yukarıya doğru da kaybediyorlar, sağa da kaybediyorlar, yukarıdan aşağıya da kayıyorlar. Kuzey disiplinin en büyük avantajı bu şeklinde konuştu.
Çamlıhemşin takip et, bölgemizden haberdar ol. Çamlıhemşin takip.